Ya Berat Allah aşkına hırsız girmiştir. Ulan bu saatte üst katta ne olacak? En fazla kedi girmiştir. Ben şimdi sıçacağım onun ağzına. Lan! Sessiz olun hayvan oğlu hayvanlar. Bir uyutmadınız gece gece anasını satayım.
Hayırdır beton kafalı?
Sen hayırdır oğlum? Önce kendi tipine bak hele. Erimiş cheddar peyniri gibi yüzün var.
Pardon abi, özür dileriz.
Başlarım vallahi sizin özürünüze ha. Bir daha ses duyarsam lahmacun küreğiyle girişirim. Duydunuz mu?